Merhaba arkadaşlar. Relive uygulamasının ücretli versiyonunu bugün sizler için denedim. Daha önce ücretsizini de denemiştik. Yaklaşık 2 kilometrelik bir yolda yürüyüş yaptım. Çevrede dükkanlar var. Yol üzerinde fotoğraflarını çektim. Uygulama bunları tam o noktalarda yerli yerine yerleştirdi. Tam istediğimiz gibi. Bakın burada görüldüğü gibi pazar yerine ulaştığımda pazar görüntüsü attım. O gösteriliyor. Dükkanların önünden geçerken o dükkanların görsellerini çektim. Onları gösterdi. Yürüyüşümü tamamladım. Pazar yerinde bir tur atıp tekrar çıkış noktama geri döndüm. Çok güzel bir video oluşturuyorsunuz. Her şey çok basit. 120 TL karşılığında dolar olarak da yazarım alta ne kadar olduğunu. Yıllık bir abonelik ücretiyle bu güzel programı elde edebiliyorsunuz. Takipte kalın. Teşekkür ederim.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an